Alışveriş merkezi inşaatında göçük oldu, facia ucuz atlatıldı. Cumartesi akşamıydı. Çengelköy Bosna Bulvarı üzerindeki bir alışveriş merkezinin temel kazısı sırasında göçük meydana geldi. Neyse ki bir can kaybı ya da yaralanma olmadı. Göçük sırasında inşaat sahasında işçilerin olmaması olası bir faciayı önledi.
Ya normal buranın göçük olması. Bura dolgu toprak zaten ya. Olan tekbir burada, manzara burada işte.
Yaralı var mı peki? Yaralı var mı?
Göçük sırasında park halindeki bir minibüs inşaat alanına düştü. Görgü tanıklarının iddialarına göre şoför de içindeydi.
Yani ses duyuldu tabii de biz bir heyelan gördük. Minibüsün devrildiğini gördük. Hepsi o.
Var mıydı yolcu falan, var mıydı minibüste?
Minibüste şoför vardı, o da çıktı zaten içinden, bir şey yok.
Ne?
Yaşanan göçük itfaiye ekiplerini alarma geçirdi. İnşaatın hemen yanında bulunan otoparktaki araçların da zemindeki kayma nedeniyle inşaat alanına düşme tehlikesi vardı. Zeminde derin çatlaklar oluşmuştu. Hatta inşaat alanına yakın olan binalar bile tehdit altındaydı. Ekipler çevrede güvenlik önlemleri aldıktan sonra düşme tehlikesi olan araçları kurtardı. İnşaat alanına devrilen minibüs vinç yardımıyla çıkarıldı. Göçükle ilgili soruşturma başlatıldı.